Merhaba arkadaşlar, Game Maker'da kodları öğrenmeye devam ediyoruz. Bu bölümde Point Direction'ı öğreneceğiz. Yani Point Direction, burada Direction'ı öğreneceğiz, Speed öğreneceğiz, birçok şey öğreneceğiz. Resim açısını döndürmeyi de öğreneceğiz. Bunları daha önce öğrendik ama pekiştirelim, daha iyi öğrenelim. Şimdi slaytımızı değiştirelim. Objemizi yuvarlak yaptık, dönme efekti daha güzel gözüksün diye. Burada önemli nokta sprite'ımızın sıfır noktasına göre döndürdüğümüzü hatırlıyorsunuz değil mi? Şuradan çubuk soktuk diyorduk. 90 derece dersek bu çubuğu 90 derece oynatıyorduk değil mi? Sanki sağ taraftan bir çubuk takıp döndürüyor gibi düşündük demiştik. Ondan çizgiyi sıfırın olduğu yere çizdik. Çünkü default yani varsayılan değeri genelde sıfırdadır. Ben eğer bunu buraya yapsaydım, ben yukarı kaldırdığım vakit bunun bu ucu buraya dönecekti. Yani yukarıya bakmayacaktı, anladın mı? Şimdi sıfırı bize ayarlayacak. Daha iyi anlatacağım şimdi size. İlerleyelim. Yani direction'ı anlatacağım. Açıyı anlatacağım. Öncelikle objemizi açmamız gerekiyor. Bu ne? Şunları bir kapatalım. Hemencik objemizi açalım. Obje, create, object. OBJ, OBJ 30, OBJ video 30 diyelim. Niye OBJ video yazıyorum? Yani baş harfini büyük yazmayı falan unutmayın. Aklınıza daha iyi kalsın diye. Yoksa 30 diyebilirim ama küçük mü büyük mü kafa karıştırabilir. Bunu hemencik SPR video 30 diyeceğim. Tamam. Hemencik şuradan boyayalım. Hangi renk boyayalım? Şöyle bir renk olsun. Hemencik boyayalım. Sizi fazla meşgul etmeyeyim. Tamam. Hallettik sprite'ımızı. Anam kare açtık lan. Olamaz, kare açtım. Dur hemen iptal edeceğim geri. Hemencik iptal edeceğim bunu. Bir sileyim. Şuradan bir sileyim. Yuvarlak açacağız diyoruz. Sonra gidiyoruz kare açıyoruz. Köşeden tutup yaparsanız, hatta şöyle küçültün sizinkisi belki şeydir. Köşeden tutup yaparsanız pembe rengi seçelim. Şu diğer köşeye gelirseniz tam ortalamış olursunuz. Şimdi bunu kapatalım. Şunu da center yapalım. Middle center yapalım. Buradan dönsün. Sonra bir de middle center'ın oradan şu kalınlıkta ortadan bir çizgi çizelim ki döndüğünü anlayalım değil mi? Tamam, bu kadarlık böyle bir şey olması yeterli. Şimdi gelelim. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Step event'ine şimdi önceki videoda öğrendiğimiz bir şeyi tekrar öğreneceğiz. Image angle kodu ile yani resim açısı. Bu normalde sıfır ayarlı bir şekilde gelir. Ondan bir de çizdiğimizde sıfır ayarladık. Yani şunu demek istiyorum. Sıfırladık şekilde ne demek bu sıfıra gelir? Öyle bir lafta sıfıra gelir deyince anlamayabiliriz. Şimdi gelelim room'umuza koyalım. Şu iki objemiz nereden geldi? Bunları silelim hemencik. Objemizi koyalım ve play diyelim. Bak objemizi böyle bu açıda duruyoruz şu anda. Sıfır açısında duruyoruz, tamam mı? Yani objemiz sıfır açısında ayarlıdır.
Play dediğimiz vakit objemizin bu şekilde durduğunu göreceğiz. Yani varsayılan değeri açısı sıfıra ayarlıdır. Tamam. Şimdi biz bunu 90 yapacağız. Veya 45 yapacağız. Fark etmez. Açı değişecek. Gördüğün gibi sıfır ayarlı. Şimdi geri gelelim. Geri geri gelelim. Biz o yüzden sağa çizdik. Anladın mı? Bak 90'da. Buraya çizseydik 90 dediğim zaman şuraya getirecekti. Varsayılana göre çiziyoruz. Resim açısı demektir image angle. Ve varsayılanın sıfırdır. Image açısına 90 dersek sıfırı 90'a ayarlamış oluruz. Şimdi gelelim biz de step event'i açalım hemen. Work, work mü? Work, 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 work ne alakası var? Şimdi gelelim. Buradan step event'i açalım. Açtım step event'ini. Şunları siliyorum. Sildikten sonra bir dakika. Oyun bug'a girdi. Tekrar none yapıp geri geldi. Step event'inden yapacağım neyi? Ne yapacaktım lan? Image angle eşittir 45 diyeceğim bu sefer. 90 demeyeceğim. Play diyelim. Açı azıcık şöyle çaprazımsı olacak. Yani biz açıyı oradaki gördüğün bir resim var diye bir önceki resimde. Şimdi bir daha göstereceğim. Şuradan göstereyim hemencik. Gördüğün gibi 0 burasıdır. 45, 46, 50, 90, 94. Burada açıyı değiştirebiliyorsun. Oyunumuz açıldı. Hemen bakalım oyunumuza. Bak gördüğün gibi 45 dereceye ayarlı. Yani açıların derecelerine göre ayarlıyoruz biz. Bunu öğrendiğimize göre slaytımıza devam edelim. Direction diye bir şey var. Direction da yön demek. Objemizin yönü. Peki biz böyle sayısal değerleri değil de faremiz nereye gittiyse oraya dönsün istersek ne yapacağız? O zaman point direction'ı kullanacağız. Point direction. Nokta yönünü kullanacağız. Ama ondan önce size direction ne? Onu anlatmam lazım. Direction yani. Daha detaylı anlatmak istiyorum. Direction 45 dersem yönünü 45 derecelik yere ayarlarım. Şuraya ayarlarım yönünü. Ama obje hala durur. Ama sadece yönü döndürülmüş gibi düşün. Yani direksiyonu döndürdün 45 dereceye. Ama gaza basmazsan gitmez değil mi? Oraya gittiğini görmen için onun için speed kodunu verelim. Yani objeye hız verelim. Şimdi bak ben burada bir karakterim, tamam mı? Karakterimin kafası sağa bakıyor diyelim. Direction sıfıra bakıyor. Yürü dediğim zaman karakterim böyle yürüyecek. Karakterimi döndürüyorum, 90'a baktırtıyorum. Kafası 90'a bakıyor. Yürü dersem karakterim 90'a gidecek. Yani aslında bir bakıma hani kendini döndürmüyor ama böyle yan yan gidiyor diye. Kafası burada yine yan yan gidiyor gibi. Tamam mı? Döndürme farklı. En şeyle yapıyoruz. Bir önceki öğrendiğimiz kodla öğreniyoruz. Kafanız karışmasın. Bir anlayın diye daha iyi anlatayım dedim de sanki direction kafadan dönme gibi olur. Kafanız karışmasın. Objemiz kafamız buraya da baksa 90 dersen yan yan buraya gider. Tamam. Gaza basarsan eğer. Gaza basmazsan gitmez. Şimdi önce direction'ı yani 90 diyelim. Tamam mı? Direction 90 diyelim. Öncelikle şunu sıfırlayalım. Sıfırladım. Yani karakterimiz yine sağa doğru bakıyor. Direction.
Yönünü eşittir 90 diyorum. Play diyorum. Bu artık buna hız verdiğimiz zaman böyle yan yan gidecek yukarıya doğru. Onu demek istiyorum. Yani gaza basarsan direksiyonu döndürdün 90'a ama hiçbir şey fark etmiyor. Ben buna şimdi bir hız verirsem, speed de gaz demektir. Hız verirsem 5, karakterimiz yukarı gidecek. Yukarı ama yan yan gidecek. Baktığı yöne doğru gitmeyecek. O açıyla alakalı bir şeyler var orada. Şimdi biz direction ve speed'i öğreniyoruz. Siz diyeceksiniz ki ya ben bunları şu an kafamda tutamıyorum. Bak yukarıya gitti. Kafana tutamıyorsun ama şöyle bir şey var. Tutacaksın, merak etme. Şimdi sadece biz bunları öğreniyoruz. Sen de bunları yapıp öğreneceksin. Sonra bir sürü oyun örnekleri yapacağız. Zaten uzayımızı yapıyoruz. Ve bunları daha iyi öğrenmeye başlayacaksın. Direction'ı siliyorum. Peki direction yok. Speed 5 dedim. Nereye gidecek? Hemen onu görelim. Yani varsayılan yönü neresi bunun? Varsayılan yönümüz ne? Açıda 0. Direction'da varsayılan yönümüz nedir? Sağdır, sıfırdır. Onda varsayılanı sıfırdır. Yani bunun varsayılanları sıfırdır. Tamam mı? Direction 90 dedik, yukarıya gitti. Peki gelelim resmimize. 180 desek buraya giderdi. 95 dedik şöyle giderdi. Açıya göre giderdi. Tamam mı? Speed zaten hız demek biliyorsunuz. Yönü 45, hızı 3 oldu. Şimdi play diyelim ve görelim. Gördük zaten biz bunu. Şimdi biz objemizi sayısal değerlerde değil de bizim belirlediğimiz bir koordinat üzerinde olsun istiyoruz. Mesela mouse imgeci. Direction yön diye 90 dedik orası. Eşittir 90 dersek yukarıya. Biz istiyoruz ki kendi belirlediğim yön argümentlerinde bunu hangisi? Birinci obje burası. Bunu farklı yönlerde de kullanacağız. Şu anda kafanıza karıştırmasın. Yani ileriki videolarda galiba 33. mü videomda mı ne? Anlatacağım bunu. Yani objeler arası dönmeyi de göstereceğim büyük bir ihtimal. Emin değilim ama <laughs> şu anda söylemiş olmayayım. Söz vermiş olmayayım. Çünkü daha planlarımı tam oturtamadım orada. Şimdi gelelim. Yönünü direction biliyoruz. Eşittir. Nokta yönüne ilk iki yazdığımız bağlı olduğumuz obje şu anda bağlı olduğumuz obje objenin x'i, objenin y'si. Diğer ikisi de faremizin x ve y'si. Yani yönünü faremizin x ve y'sinin noktasına neresiyse oraya ayarlıyoruz. Burada ne yaptık? Play dedik ama hiçbir şey yapmadı. Çünkü biz burada döndürmüyoruz. Sadece yönünü ayarlıyoruz. Anladın mı? Yönünü ayarladık. Döndürmedik ki direct 90 dedik hiçbir şey yapmadı ya. Yani birinci olanın direction'ı ikinci olanınkine ayarladık. Gelin speed diyelim. Gene speed diyelim. Speed diyeceğiz tabii ki. İşte bu da tazecik yine. Yine tazecik. Hemen yazıyoruz. Direction eşittir nokta point alt tire direction Hangi obje hangi objeye dönsün? X ve Y'si bağlı olduğumuz pembe objemizin X ve Y'si mouse'un X'ine ve Y'sine dönsün. Direction'ı dönsün değil ya. Yönünü belirlesin. Mouse X, mouse Y. Direction, kusura bakmayın yanlış söyledim. Dönme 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 diye diye. Play dersek hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Play diyelim. Çünkü hemen size gösteriyorum. Hemen size gösteriyorum. Çünkü bir hız belirlemedik. Bak şimdi karakterimiz buraya doğru hareket eder. Yönü burası oldu. Şu anda burası oldu. Şu anda 45 derece oldu. 90 oldu. Biz sayısal değer yapmadık ya. Mouse'a yaptık. Evet, 180 oldu. 270 oldu falan. Bunu nasıl anlayacağız? Hemencik şöyle. Buna bir hız verelim. Speed. Gaza basalım yani. Yönü ayarladık. Direksiyonu döndürüyoruz ama gaza basamıyoruz. 2 diyelim. Al sana 4 diyeyim ya. Bu sefer 4 diyesim geldi. Play diyelim. Bu sefer bak şimdi sağa gidecek önce. Mouse'um çünkü sağda. Gördüğün gibi sağ. Aa, aşağı gidiyor şimdi. Aa, sola gidiyor şimdi. Aa, yukarı gidiyor. Evet, çok güzel. Takip ediyor. Gördüğün gibi mouse'umuzun olduğu noktaya X ve Y olan mouse'umuzun olduğu noktaya gidiyor. Yönünü ayarladık çünkü. Direction'ını bunu ayarladık. 90 demedik de mouse dedik. Gelelim şimdi neye gelelim? Evet, ama biz döndürmek istersek ne yapacağız? Point direction'ı, yani iki obje arasındaki yön fonksiyonu ayarlamayı kullanabilir miyiz? Evet. Yani direction demezsin de bunun buna dersin. Yani image angle diyerek halledeceğiz. Buraya sen anlattım. Resmin açısını, objenin x ve y'sini, farenin objenin x ve y'sini, farenin x ve y'sini yönüne ayarla. Şimdi bunu bir ayarlayalım. Image, tek yapmamız gereken şey direction'ı değiştirmek. Image angle. Şimdi dönecek arkadaşlar. Anam, speed'i kapatmayı unuttum. Speed'i kapatmayı unuttuğum için sağa doğru gitti, tamam mı? Sağ <laughs> göstermek istediğim o değildi benim. Kusura bakmayın. Hemen şurada speed'i kapatalım. Sağa doğru gitti. Sıkıntı yok. Bak gördüğün gibi artık takip ediyor. Peki şöyle yapamaz mıydık? Direksiyon da olsun. Direksiyon olmazsa olmaz mı? Olursa olmazsa olmaz. Yani illa iptal etmemize gerekmez. Point direksiyon x y mouse alt x alt y. Play diyelim. Ha, speed vermedim bu sefer de. Speed diyelim hemencik şuraya. İşe yaramaz ama. Açsın, kapatıp bir daha açalım.
<coughs> Gördüğün gibi speed vermezsen yönünü ayarlar ama bir işe yaramaz. Burada point direction'ı öğrendik. Yani birinci objeyi ikinci objenin yönüne ayarlıyor. Bak görüyor musun? Sanki takip et diyor gibi değil mi? Basmıyorum hiçbir işi bu. Hiçbir şeye basmıyorum. Çünkü point imlecinin x ve y'sine geliyor. Tamam. Bunu da hallettik. Evet. Videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı unutmayın.